Merhaba hocam. Bugün start stop mühür devresinde sayıcı ve zamanlayıcı uygulaması yaptık. Öncelikle buraya geldiğimizde ladder diyagram üzerinden yaptık. Sonrasında visualization tarafında da start butonuna bastığımızda sayıcı zamanlayıcı devreye giriyor. Sayıcı ise her bastığımızda bir kademe artıyor. 10 olduğunda da sayıcı da yakıyor. 10 saniye dolduğunda da diğer motor devreye giriyor. Reset'e bastığımızda ise ikisi de duruyor. Sistemde böyle duruyor. Ekrana geldiğimizde ekranda da start butonuna bastığımızda sistem ışığı yanıyor. Zamanlayıcı sayıyor. Motor devreye girdi. Sayıcıya 10 kez bastığımızda ise diğer motor da devreye giriyor. Reset butonuna bastığımızda hem gidiyor. Burayı açtığımızda kontaktörde ise şurayı çek. Açtığımızda stop butonuna bastık. Start'ı tekrar açtık. Reset'e bastığımızda da duruyor. Uygulamamız bu kadardı.